Vatandaş geliyor benim dükkanıma, parayı vermeyip ama vermiş gibi gösterip para üstü hem de sigara alıyor. üç bin beş yüz dört bin lira civarında bir kaybımız oldu.
Kaç kere gelmiş sizin dükkanınıza?
Benim gördüğüm altı yedi defa gelmiş.
El çabukluğuyla dolandırıcılık yapan adamın marketteki görüntüleri işte böyle yansıdı kameraya.
İşe gider gibi Ankara'dan otobüsüne biniyor, burada geliyor. İşte birkaç tane dükkana uğruyor, böyle hani yevmiyesini doğrultuyor, sonra çekiyor gidiyor.
Mecit Arı dolandırıcının fotoğrafını dağıttı bölge esnafına ve seneler sonra bir arkadaşı o dolandırıcıyı gördüğünü söyledi.
O dolandırıcı otobüste benim bulunduğum koltukta oturuyordu. Mecit Bey de aynı otobüse bindi. Dolandırıcıyı görünce kendini tutamadı ve dolandırıcıya defalarca yumruk attı.
O benden şikayetçi olmadı. Ben bunu ben bunu hak ettim dedi kendisi.
Otobüste yaşananları da kaydetti güvenlik kamerası ama iki taraf da birbirinden şikayetçi değil.
O zamanın üç bin beş yüz dört bin civarı ama şimdi otuz beş kırk bin civarında bir kaybımız oluşmuştu.
Kaybımı karşıladı dediniz ya, ne kadar bir ödeme aldınız?
Kaybımız kadar aldık yani. Şikayetimiz geri çekildi kaybımız ödendikten dolayı.